2023 yılının başından bu yana seçim gündemini konuşuyoruz. Türkiye 5 yıl, önümüzdeki 5 yıllık süreçte neler yapacak? Ekonomi yönetiminden yeni beklentiler neler? Özellikle son dönemde 2020'de salgından sonra ağırlıklı ihracat odaklı bir politika izlenmişti. Ve içeride üretimin artırılarak dışarıya ihracatla birlikte bir büyüme hedeflenmişti. Gelinen noktada ihracat tarafında yeni rekorları, yeni beklentileri konuşuyoruz. Ama tabii ki bundan sonraki 5 yıl daha önemli olacak. Ekonomi yönetiminden iş dünyası neler bekliyor? Konuşacağız hepsinin ayrıntılarını. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Ramazan Kaya bu bölümde konuğumuz. Ramazan Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Tabii her seçim dönemi sonrası aslında biraz klasik sorular. Ne bekliyorsunuz? Yani uzun zamandır da çünkü yani seçimin adı bile yeter biliyorsunuz genelde. Hep bir duraksama olur, hep bir beklenti olur, hep bir seçim öncesi bir durgunluk olur. Şimdi seçim geride kaldı. Bundan sonrası için ne bekliyorsunuz?
Her şeyden önce aslında ülkemizin 13. Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan'a ve 14 Mayıs'ta seçimden sandıkla başarıyla çıkan 28. dönem milletvekillerinin seçim sonuçlarını ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de sizler de söylediğiniz aslında belirsizliklerin kalktığı ve bu dönemin geride kaldığını düşünürsek seçimlerin tamamlanmasıyla beraber bugünden itibaren aslında önümüze bakmamız gereken bir dönem başladı. Ve bu süreçte tabii ki ülke ekonomimizi, toplumsal hem refahımıza katkı sağlayacak üretimimizi ve ihracatımızı mutlaka arttırmamız gerekiyor. Daha fazla üreterek enflasyonu aşağı çekmek için daha fazla ihracat yaparak cari açığımızı düşürebileceğimiz çalışmaların yolunu bulmamız gerekiyor. Oluşturduğumuz katma değerlerle iş gücü ve istihdam sayımızı mutlaka arttırmamız gerekiyor. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken Türk hazır giyim sektörü olarak bu hedefler doğrultusunda aslında var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Tabii en büyük beklentimiz en kısa zaman içinde özellikle ekonomi yönetiminin belirlenmesi. Bu belirlenmesiyle beraber bir takım yaşadığımız, ekonomide yaşadığımız maliyet, kur ve kredibilite sorunların bir an önce çözülmesini hükümetimiz tarafından bekliyoruz.
Şöyle sorayım biraz aslında tabii bu ihracattaki artışla birlikte tekstil ve giyim tarafı da önemliydi. Özellikle şu son bir yıla baktığımızda nasıl bir büyüme görüyorsunuz ve 2023 sonu itibariyle ne hedefliyorsunuz?
Aslında 2022 yılında biliyorsunuz rekorların bir yılı oldu. 21.2 milyar dolara hazır giyimde bir ihracat gerçekleşti. 2023 yılında 23 milyar dolar gibi bir rakam önümüze koymuştuk. Ama maalesef geçen yıl itibariyle bir yıl önceki savaşın başlaması, arkasından gelen resesyon ve Avrupa'daki ve Amerika'daki enflasyonla beraber dünyada ve Avrupa'da bir talepsizlik oluştu. Bu talepsizlikle beraber işlerimizde bir miktar düşüş oluştu. Bu düşüşü hala yaşamaya devam ediyoruz. Maliyetlerimizin çok arttığı, enflasyonun ülkemizde arttığını düşünerek kurların enflasyon neticesinde artmamasından kaynaklı işlerimizde bir %10 yavaşlama oluştu. Yılın ilk 6 ayını neredeyse geçirmiş oluyoruz. Özellikle emek yoğun olan sektörümüzde istihdam sayılarımız çok büyük rakamlarda. Bu noktada önümüzdeki dönemlerde baktığımız zaman sanki yılın sonuna doğru yine bu talepsizliğin devam edeceğini düşünüyoruz. Bu noktada bizim için en önemli, önemli olan unsur maliyet ve kur. Bizim en büyük beklentimiz ekonomi çarklarının dönebilmesi için ekonomi yönetiminin bir an önce oluşturulup farklı bir takım politikalar izlenerek döviz kurunu enflasyon neticesini bir nebze yukarıya çekerek çarklarımızı döndürmemizi bekliyoruz.
Nasıl bir ikinci yarı yıl hedefi koydunuz peki önünüze?
Açıkçası biraz önce söyledim, emek yoğun bir sektörde çalışıyoruz hazır giyim sektörü olarak. Gelen talepsizlikler var. Bununla beraber iş gücümüz devam ediyor. Yerel markalarımız çalışmaya devam ediyor. Bununla ilgili olarak tabii ki önümüzde bir takım çalışmalarımız var. Biraz ürün çeşitliliğine, pazar çeşitliliğine devam ediyoruz. Biliyorsunuz %68 olarak Avrupa'ya yaptığımız ihracatımızı biraz daha Amerika ve farklı ülkelere yapacağımız çalışmalarla ihracatımızı arttırmaya çalışıyoruz. Kendi içimizde yaptığımız bir takım teknolojik çalışmalarla, sürdürülebilirlik esaslı yaptığımız çalışmalarla daha fazla değer yaratarak katma değerli ürünler yaratmaya çalışıyoruz. Bu yaratacağımız değerlerle beraber daha fazla ihracat yapıp daha fazla istihdam yaratmaya çalışacağız.
Burada tabii en önemli kısım burada sanayicilerin üretimde desteklenmesi, işte ihracat tarafında kur uzun zamandır konuştuğumuz bir konu. Hem oraya ilişkin beklentilerinizi sormak istiyorum, hem de yeni dönemde özellikle bu alanda istihdam noktasında da ne hedefliyorsunuz?
Özellikle biraz önce de vurguladım, ekonomi yönetiminin oluşmasıyla beraber maliyetlerimiz çok ciddi bir şekilde arttığından dolayı kurlarda tabii ki bir artış bekliyoruz. Sadece kurlardaki artıştan daha çok piyasa kredibilitesi, krediye ve paraya ulaşım bizim için çok önemli. Çünkü önümüzdeki dönemlerde yapacağımız yatırımlar, yapacağımız dönüşümlerde ciddi paraya ihtiyacımız var. Tabii ki buradaki en önemli unsur maliyet ve kur dengesi bizim için. Bu noktada ciddi bir şekilde hükümetten beklentilerimiz var. Emek yoğun bir sektör olarak ciddi istihdamla karşı karşıyayız. İhracatımızı farklı noktalara ve rekorları kırabilmemiz için mutlaka bizim daha dengeli bir kura ihtiyacımız var ve özellikle oluşabilecek ekonomi yönetimiyle kredibiliteye, paraya daha hızlı ulaşmamız gerekiyor.
Çok teşekkür ederim Ramazan Bey değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için sağ olun.